Tamam. <laughs> Hepimiz birbirimize anlayışlı olalım.
Tarkan. Tarkan.
İyi misiniz?
İyidir. Sizde ne var ne yok?
Ne var ne yok? Dizi başlıyor.
Gayet iyi, sağ olun. Başlayacak, evet.
Nasıl gidiyor? Başladınız mı yani çekime?
İyi, yoruluyorum ya bu ara. Yoruluyorum, koşturuyoruz. Bu. Sizde ne var ne yok?
Vallahi biz de fena değiliz. Biz de koşturuyoruz.
Bu yeni mi çıktı? Ben bayağıdır sizi bayağıdır görüşmüyoruz biliyorsunuz.
Aynen, aynen bayağı.
Denk gelmiyoruz. Ben daha evde yaşayan birine dönüştüm. Yaşlandım. <laughs> O yüzden bunları anlamıyorum artık. Böyle mi çekiyoruz abi?
Artık teknolojiye ayak uydurdular.
Böyle çekiyoruz, öyle çekiyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Diziden biraz bahsedebilir miyiz?
Hangisinden bahsedelim?
Bu Show TV'de başlayacak olan.
Show'da değil de Fox'ta başlayacaktı o.
Show demedim mi?
Bakayım. Fox'ta yok. Show oldu sonra Fox oldu.
Fox'ta. Ha değişti, tamam o zaman bahsetmeyelim.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Bahsetmeyelim o zaman.
İyi, sizi gördüğüme sevindim. Seni gördüm ayrıca sevindim hocam.
Eyvallah, teşekkür ederim. Eyvallah.
İyi misiniz? Yolunda mı her şey?
Nasıl bir dizi olacak yani anlatabilir miyim? Bilgi verebilir misiniz?
Abi bahsetmeyelim diyor. Ben bahsedeyim mi yine de?
Yo yo
Yani bahsedebilir
Ha,
o başka, ben başka.
misiniz?
ben sen bahset.
Yani sizin rolünüz.
Nasıl bir dizi olacak? Yani ya ben bunları da çok beceremiyorum biliyor musun, dizi anlatma işi.
Abi yazı var orada, görmüyor musun?
<laughs>
Abi 1500 lira.
Reklam İş Bankası.
Ha.
Reklamdan kaçıyorum. Siz de tam bir reklamların olduğu yere dönün.
Abi hadi bakalım. <laughs>
Bugün doğal halinizle kaldık size yani.
Ben hep de bu halimdeyim hocam. Bir şey yok. Normal.
Evet.
Hep aynı.
Bakırköy'ü bıraktınız değil mi? Bakırköy.
Bırakmadım. Bakırköy'de yani yönetici olarak bıraktım ama tabii ki kurumun bir oyuncusu olarak devam ediyor.
Devam edin.
Yani memuriyet böyle oluyor.
Tiyatro var mı bu aralar, bir şey var mı?
Şey devam ediyor. Klep'te dünyada karşılaşmış gibiye devam ediyor.
Hı?
Onun dışında koşturmaca. Bu.
Bu tarafa mı?
Dizi hakkında hala bir şey alamadık efendim.
Abi ne diyeyim bilemiyorum.
Yok ya rolünüz konusu şeyler.
Gerçekten ben çok iyi değilim o şeylerde anlatmakta.
Kışın çekimler zor oluyordur. Hava soğuktur işte, ne bileyim.
Ya daha o kadar soğuğa düşmedik açıkçası. Şimdilik iyi. Ama olacak tabii.
Genelde ama zor, zor geçiyor değil mi çekimler?
Tabii tabii olacak, mecbur olacak.
Önümüz yılbaşı plan var mı?
Hiçbir plan yok. Evdeyiz. Oturuyoruz. Abi ben aynen PTT derler eskiler biliyorsun.
Pijama terlik.
Ben galiba eskiden tükettim yılbaşı gecelerimi, özel günlerimi. Şimdi birazcık böyle inziva bir hale döndü her şey.
Hız.
Özel hayatta inziva, iş hayatında hız.
Hız.
Aynen öyle.
Peki bir çok özür dilerim.
Tamam, teşekkür ederim.
Bir yılbaşı mesajı alalım mı şeye bakarak?
<laughs>
Sevenlerinize bir yılbaşı mesajı. Yaklaş.
Bunu nerede yayınlayacaksınız?
Show TV'de.
Show TV'de, okey. Show TV'de bizim kanalımızdır canım sonuçta, ne olacak? Croplar yapmıyorsunuz değil mi?
Nasıl pro?
Spot croplar yapılıyor ya böyle.
Programın içinde vereceğiz, evet.
Falan filan bir şey bir şey.
Yılbaşı.
Yani herkese mutlu, sağlıklı ve barış dolu özellikle bir sene dilerim.